İyi günler arkadaşlar. Bugün biraz artık dinlenme zamanı geldi. Videolarımızı çektik, çalışmalarımızı yaptık diyordum ki yeni bir konu önüme düştü. Humble Bundle üzerinde şu anda belli bir süreliğine çok uzun süren altı yüz saatin üzerinde bir kurs paketi var totalde. Bunu size göstermek istiyorum. Muhtemelen çünkü içinde sizin işinize yarayabilecek şeyler var. Game Dev Toolbox isminde Unreal Engine, Blender ve Unity üzerinde üçünü öğreten bir paket yapmışlar. Tamamı yedi yüz seksen üç T L'ye, çok ufak parçası da otuz bir T L'ye geliyor. dört yüz yetmiş olanı asla almıyoruz arkadaşlar, bunu bildiğiniz gibi. Öncelikle istiyorsanız şu beşlik olandan başlayalım. Ben bu beşliği kesinlikle alacağım. Çünkü Blender'a merak saldım. Hatta kendime bir böyle balta modelledim. Texture'ladım falan. Blender'ı da bayağı öğreniyorum arkada gizli gizli. Eğer istiyorsanız bir Blender, ufak bir Unity Unreal için bir şeyler ayarlayabiliriz belki ilerleyen zamanlarda. Hiç bilmeyen bir insanın perspektifinden. Şimdi arkadaşlar hemen bakalım burada. Bu sadece otuz T L'ye. Temelde hepsi Blender. Blender dört Geometry Nodes for Beginners diye bir kurs var. Hepsi İngilizce bu kursların tabii ki. Mesela node'lar üzerinden buradaki şeyleri yapmış.
Hello. This course is designed to be intuitive and for you.
Stair. Ne?
The facing of this process is crucial to ensure for the handrails and
Merdiven mi? Evet, mesela bu benim asla bilmediğim bir şey. Onun dışında arkada bu kursların hepsi bu arada normalde artık kaç saattir bilmiyorum. Belki üç saattir, belki dört saattir. Mesela ne diyor? Complete Beginner diyor. Şeyden, Blender üzerinden Unreal Engine'e nasıl yapıp atabileceğinizle alakalı bir program, nasıl çalıştırabileceğinizle.
To create
Şu çok iyi, şu ilgimi çekti zaten. Blender's Beginners Bootcamp. Yani hiç bilmeyen insanlar için sıfırdan Blender alıyor.
specific
Bunlar aslında normalde şey yani.
foundations, foundation for creating realistic cars
Adam yapmış mesela. Kendi kursunu normalde nerede satıyor? Udemy üzerinde satıyor. Ama Udemy üzerinde örneğin artık durmuş, satın almalar azalmış. Ya demişler biz de bir bundle yapıyoruz. Sen sana bir meblağ ödeyelim. Seni içimize alalım bu kursu. O da demiş ki tamam, mesela böyle bir kamyon yapıyor.
bricks and mortar, master the art creating a variety of Blender define logos together.
Duvar var bak. Çok iyi bir duvar değil mi? Aşırı iyi bir duvar. Mesela bir bot, bir palmiye, bir taş.
Project four
Bir sürü şey yapıyor mesela.
in Blender
Sıfırdan öğretiyor bunların hepsini.
over in
Bence inanılmaz bir şey bu kurs. En, ya otuz lira sadece ve bunun yanında Unreal Engine beş üç D Environment nasıl yapılır? Level Design nasıl yapılır? Bununla alakalı bir şey yapmışlar. Bu da mesela çok iyi bir şey. Biraz materyal durumunu falan da öğretiyor muhtemelen. Burada üç D Plant ve Vegetation işte ne denir? Bitkiler. Bu da yine aynı şekilde Blender üzerinde muhtemelen nasıl yapıldığını ve oradan nasıl aktarıldığını anlatıyor. Aynen öyle. Şu an video nedense başlamıyor. Muhtemelen Humble Bundle içinde olduğumuz için. Aynen. Buradan alıyor, bir de bunu alıyor. Unreal Engine içine atıyor. Orada nasıl kullanırsın? Muhtemelen dalgalandırma sistemini falan da yapıyordur bu. Şöyle bir bakayım. Muhtemelen onu falan da içinde var. Bu otuz liralık paket aynen gördüğünüz gibi her şey var. otuz liralık paket bayağı iyi. yedi yüz seksen üçe geçelim. Bunu asla almıyoruz arkadaşlar. Çünkü çok mantıksız yani. Şuna geçtik. Unity'ye geçiyoruz. Unity için arkadaşlar sıfırdan C Sharp var. Kursların içinde çok boğulmadan buradaki bilgilere ulaşabilirsiniz. Bunu Hintli arkadaş anlatıyor ama bu arkadaşı tanıyorum. Fena değil. Yanında Android Oreo Developer var, böyle yirmi üç tane program yaptığı. Ekstra bir şey. Bunun zaten bizde çok alakası yok. Unity için arkadaşlar yine sekiz tane mobil oyun yap. Mobil oyun kısmı ile ilgileniyorsanız ad'leri falan koyma da var. yirmi tane yine mini proje C Sharp adına gördüğünüz gibi bir sürü ufak proje yapıyor. Bunun yanında bir yirmi tane daha var. Unreal Engine beş için bir Endless Runner var. Burada gördüğünüz gibi direkt Subbase Surfers'ın devamı niteliğinde yapı olarak. Onun yanı sıra arkadaşlar bu ilgimi çekti burada. Unreal Engine Ultimate Survival Horror Course diyor. Yani Unreal Engine beş içinde Resident Evil mantığıyla falan her şeyi yapmış adam. Mesela Can Stamina burada şey barı var. Flashlight falan. Unreal Engine dört ama hiçbir önemi yok. Aynı çalışıyor zaten. Sci-Fi Environment Design diye bir kurs var. Direkt hani environment tasarımını yapıyor burada. Burada Google Apps falan var. Bunu geçelim. Bu bizlik değil. Unreal Engine beşte yine bir Environment Design kursu var. Onun yanı sıra Triple A Vehicles kursu varmış. Blender'da mesela üç D Prop yapıyor. Medieval bir Windmill ne denir? Yel değirmeni yapıyor mesela. Riglemeyi falan da yapmış. İlgileniyorsanız. Substance Painter var kursu mesela, yine görsel kalitesini çok düzelten, artıran bir şey. Unity Android'de üç D Endless Runner var. Yine Environment üzerine var. Aşağıda bir Environment daha var. Yine bir level design var. Burada Unity S D K Augmented Reality Apps falan var. İnanın nedir bilmiyorum bu. A R için ha şey artırılmış gerçeklik için. Yani şey nasıl çalışıyor? V R'ın tersi aslında. Telefonla gösteriyorsun mesela, masanın üstünde Goblin var mesela gibi. Altta yine devam ediyor. iki D üç D oyun yapma var mesela. Unity için, Android için.
Bir ton kurs var. Aşağıda mesela inanılmaz Blender kursları var yine üç dört tane. Bence en azından otuz liralık olan alınır. Eğer ilgileniyorsanız özellikle oradaki o korku oyunu şey için alabilirsiniz. Unity üzerinde çok kaliteli şeyler yok bu arada. Onu söyleyeyim. Var ama şu fena değil. Bir de aşağıdaki şey fena değil bence. Şu yirmi mini game muhabbeti fena değil. Diğerleri ilgilenmiyorum çok onlarla. Bana mantıklı gelmedi ama bu Ultimate Survival Horror Course fena değilmiş. İçinden eğer bilmiyorsanız yeni şeyler öğrenebilirsiniz. Blender üzerine bak, Blender'ın şunu görmedik. Ultimate Guide varmış mesela. Muhtemelen bu otuz kursun birleşimiymiş galiba. Evet ya, mesela altı yüz saatten daha fazla bir eğitim durumu var burada arkadaşlar. Videoyu kapatmadan iki konuya daha değineceğim. Hala devam eden iki tane bundle'ımız var sponsorumuzdan gelen Leartes Studio'dan. Aşağıda linkleri var. Bir tanesi yüz dolardan otuz dolara denk geliyor. Burada gördüğünüz bütün asset paketlerini yok hocam ben Blender falan öğrenemem diyorsanız hem Blender hem Unity, hem Unreal Engine hem Unity için var. Totalde on beş paket. Eğer cebimde benim daha çok para var diyorsanız hem çok kaliteli çevre assetleri hem bir level design tool'u normalde yüz dolar sadece. Hem Unity üzerinde bir sürü asset, hem silah, hem karakter, hem sürülebilir araç, hem çevre, hem ikon falan filan her şey var burada. Burada zaten otuzun üstünde var. Bu da yüz dolara denk geliyor. Burası bir, bir tık daha tuzlu ama çok daha fazla şey içeriyor. Aşağıda linklerden alırsanız bana çok ciddi destek sağlamış olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer almayı düşünüyorsanız yorumlara alacağım yazın bu kursu. Eğer şeyi de alacaksanız ikisini de alacağım yazabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.